Hizmet verdiğimiz markaların kampanyaları doğrultusunda bize briefler gelmektedir. Ve bu brieflerde markaların kampanyaları için belirttikleri hedef kitleler yer almaktadır. Biz de bu hedef kitlelere uygun mecra seçimlerini yapıyoruz. Ve mecranın en iyi geri dönüş veren reklam alanlarını seçiyoruz ve reklamlarını bu alanlarda yayınlıyoruz. Tabii ki süreç bununla bitmiyor ve devam ediyor. Reklamlarımızın raporlamasını yapıyoruz, optimizelerini yapıyoruz. Optimizasyon sürecinden sonra markayla raporlarımızı paylaşıyoruz. Genel hatlarıyla aslında bir medya planlama uzmanı bunları yapmakta. Her işte olduğu gibi elbette deneyim gerektiren bir iş. Ülkemizde reklam bölümü var fakat medya planlama bölümü yok. Reklam bölümlerinde tabii ki medya planlama dersleri veriliyor. Fakat medya planlama uzmanı olmak için bir medya planlama şirketinde çalışmak durumundasınız. Ve çeşitli kariyer yol haritasında çeşitli title'larla devam ediyorsunuz. Bu title'lar sonucunda medya planlama uzmanı olabiliyorsunuz. Çalıştığınız firmanın size kazandırdıkları, çalıştığınız kişiler de tabii ki kariyerinizin gelişmesinde büyük etkide bulunmakta. Bir medya planlama uzmanında ilk başta sahip olunması gereken özellik araştırmacı bir ruhu olması, yeni şeyleri öğrenme isteğinin olması, stres ve zaman yönetimini iyi yapabilmesi ve esnek çalışma saatlerine karşı dayanıklılık göstermesidir. Medya planlama sektörü olarak hizmet sektöründeyiz ve birinci sırada tabii ki müşteri memnuniyeti gelmekte. Dolayısıyla stres anlarında hoşgörüyü elden bırakmamak gerekiyor ve stres yönetimini iyi bilmek gerekiyor. Ayrıca esnek çalışma saatlerine uyumlu çalışmak da ilk maddelerden biri. Medya planlama uzmanları medya planlama şirketlerinde, mecraların reklam bölümlerinde ve ayrıca markaların yine planlama bölümlerinde çalışabilirler. Sektörel açıdan yenilikleri takip etmek zorundayız. Sektörel haberleri hem yerel hem de global açıdan takip etmek bizim için oldukça faydalı. Özellikle bizim sektörümüz adına yapılan seminerlere ve sertifika programlarına katılmayı özellikle öneriyoruz. Medya planlama uzman maaşları çalıştıkları şirketlerin sistemlerine göre farklılık gösterebilir elbette. Ama şöyle bir örnek verebilirim. Asgari ücretin 3 ve katları şeklinde maaş alabilirler. Biz dijital medya planlama sektöründe özellikle rakip analizi programlarını kullanıyoruz ve mecra analiz programlarını da kullanıyoruz elbette. Örneğin rakip analizi olarak AdRelevance, Nielsen'in AdRelevance programını, mecra analiz programı olarak Gemius'ı ve Comscore'u kullanıyoruz. İlk başta asistan olarak başlıyorsunuz. Asistan Media Planner oluyorsunuz. Daha sonra da Media Planner oluyorsunuz. Daha sonra da Senior Media Planner. Ve tabii ki daha sonra şirketin yapısına bağlı olarak da değişebilir bu ve kişinin gösterdiği performansa göre de farklılık gösterir. Uzmanlaşmaya başlıyorsunuz. Media Supervisor ve daha sonra Medya manager olabilirsiniz ve daha sonra medya direktörlüğüne kadar gidebilirsiniz. Hatta bir grubun head of da olabilirsiniz. Tabii ki bu tamamen kendi özverinizle alakalı, kendinizi geliştirmenizle alakalı, şirketinizle ve yöneticilerinizle alakalı bir durum.